Merhabalar. Cuma günleri yayınladığımız alan yeterlilik testi ve on ikinci sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin yirmi birinci videosuna hoş geldiniz. X ve Y bileşiklerinin yapı formülleri aşağıda veriliyor. Buna göre X ve Y bileşikleri ile ilgili bir. X bileşiği izopentan, Y bileşiği neopentandır. iki. X'in kaynama noktası Y'den büyüktür. üç. Kimyasal özellikleri aynıdır. dört. Birbiriyle izomerdir. Yargılarından hangileri doğrudur? Bileşiklerin kapalı formüllerine bakacak olsaydık bir, iki, üç, dört, beş tane karbon vardır. C beş. Hidrojen de üç, dört, altı, dokuz, on iki tane hidrojen vardır. Diğer bileşiğe bakacak olsaydık bir, iki, üç, dört, beş tane karbon vardır ve hidrojen sayısı da üç, altı, dokuz, on ikidir. C beş H on iki. Her iki bileşiğin de kapalı formülü C beş H on iki ancak yapı formülleri farklıdır. Eğer ki ikinci karbona zincirde bir metil grubu bağlıysa izo ön eki kullanılarak adlandırılır. Tamamı beş karbon olduğundan pentandır. Dolayısıyla birinci bileşik yani X bileşiği izopentandır. İkinci karbon atomunda iki tane metil grubu bağlı ise eğer ki o zaman da neo ön eki getirilerek adlandırılır ki Y bileşiği de neopentandır. O zaman bir de X bileşiği izopentan, Y bileşiği neopentandır dediğine göre bir doğrudur. Hidrokarbon türü bileşiklerde zincir uzadıkça kaynama noktası artarken dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Onun için X'in kaynama noktası Y'den büyüktür. iki doğrudur. Kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Kapalı formülleri aynı olmasına rağmen açık formülleri farklı olduğundan farklı bileşiktir. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynı değil, farklıdır. üç yanlıştır. Birbiriyle izomerdir. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan bileşikler birbiriyle izomer olduğundan bunların da kapalı formülü aynı, yapı formülleri farklı olduğundan izomerdir. Doğrudur. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, iki ve dört C'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.